Kahvaltısını etmiş midir?
Kimse etmemiştir. Babaannem dedi ki dün bütün gece odasında ağlayıp durmuş. Ve babam ona çok kötü şeyler söylemiş.
Evet, babamın kıyafetleri ve takıları görünce bu kadar kızacağını bilseydik onları Purvi ablaya asla vermezdik.
Evet Manas, bütün bunlar bizim yüzümüzden oldu. Bizim yüzümüzden herkesin önünde babamdan azar yedi.
Evet, Fi bu sefer de bizim ismimizi vermedi. Bizi kurtardı ve suçu üstüne aldı.
Evet ama gerçek şu ki o elbiseyi bize Anjali yenge verdi. Ve ayrıca bizden Purvi'ye onun verdiğini söylememizi istemedi.
Hadi o zaman babama gidip gerçekleri anlatalım abla.
Hayır Manas. Eğer babama Anjali yengeyi söylersek o zaman Anjali yenge de babama resmi benim yaktığımı söyler. Gerçeği söyleyemeyiz. Yoksa babam bizi vahşi kurtların önüne atar.
Olamaz, bunu tamamen unutmuşum. O zaman hiçbir şey yapamayız ki.
Benimle kaç kere arkadaş olmaya çalıştı. Ama ben onu ciddiye almadım. Ama bugün ona kendi ellerimle yaptığım helvayı verip arkadaş olacağım. Yoksa Jyoti onu benim elimden alacak.
Roma'dayken Romalılar gibi davranacaksın. Londra'daki kızların giyindiği gibi giyinerek Londralı çocuğun aklını başından alacağım. İşte şimdi Jyoti'nin kim olduğunu öğrenecek.
Sen bir kızı kandırmaya çalışıyordun, şimdi iki kız da seni etkilemeye çalışıyor. Şimdi ne yapacaksın? Bir fikrim var. Kızları kandırmak için eski bir numarayı deneyeceğim. Bir kızı ne kadar umursamazsan o kadar gıcık olur ve peşinden koşar. Hadi şu eski numarayı köylü kız üzerinde deneyelim. Vay canına. Çok güzel olmuşsun. Hollywood yıldızları gibi. Büyüleyici görünüyorsun. Bu tarzı şimdiye kadar neden sakladın? Baksana. Senin gibi güzel ve şık bir kızı mutlaka arkadaşlarımla tanıştırmam gerekiyor. Revarili kızlar hep sıkıcı derler. Onları haksız çıkaracağım. Londra'da bile görmediğim olağanüstü bir güzelliğe sahipmişsin. Yarın seni onlarla tanıştıracağım. Yarın dışarı çıkalım mı, ne dersin? Sen de benimle gel. Özel arkadaş olarak.
Özel arkadaş mı?
Hı hı, tabii ki. Ne diyorsun Priyo? Çok güzel bir kız değil mi?
Ben şey, ben de gelebilir miyim arkadaşlarınla tanışmaya?
Aslında seni götürürdüm ama arkadaşlarım tuhaf hisseder. Biliyorsun onlar farklı giyiniyor ve sen e, geleneksel giyiniyorsun. O yüzden gelmesen daha iyi. Biz yarın gidiyoruz.
Evet.
İstersen Hollywood filmlerini de al ha.
Evet, hepsini alacağım.
Çok eğlenceli olacak.
Göreceksin Vipav. Yarın yeni bir Piruyu'yla karşılaşacaksın. Gelenekselmiş. İşte o zaman Jyoti mi yoksa Piru'yu mu seçeceksin?
Tavşan, bugün fil çok üzgün görünüyor değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun Gergedan.
Tavşan, fil bana çok kızmış gibi göründü.
Evet Gergedan, ne yapacağız? Fili nasıl ikna edeceğiz?
Evet fil, seni nasıl ikna edeceğiz?
Beni ikna etmenize gerek yok. Ben gergedanıma ve tavşanıma hiçbir zaman kızamam ki. Ama gergedan ve tavşanın file çok kızgın olduklarına eminim. O kıyafetleri bana o yüzden verdiniz. Babanız beni azarlasın diye.
Hayır fil, öyle bir şey yok.
Evet, o kıyafetleri sana verdik. Çünkü o elbisenin içinde daha güzel görünmeni istedik.
Evet, tavşan doğru söylüyor. Hem Anjali yenge sana çok yakışacağını söyledi.
Evet, elbiseyi sana o yüzden verdik.
Ne? Yani o elbiseyi size Anjali yengeniz mi verdi?
Evet.
Bu hediye kimin biliyor musunuz?
Kimin?
Purvi'nin. Söyleyin ona partide bu elbiseyi giysin. Ama ona elbiseyi benim verdiğimi söylemeyin sakın. Bana bir iyilik yap lütfen. Şu anahtarları al. Aslında anneme verecektim. Partiye gelirken anahtarları kemerine tak. Böylece unutmamış olursun ve ben de görünce senden alıp anneme veririm. Abi ben Purvi'yi Sakshi'nin odasına giderken gördüm.
Anjali'nin şimdi bu sorulara cevap vermesi gerek. Neden bana böyle bir şey yapmış olabilir ki? Siz ders çalışmaya devam edin. Ben hemen döneceğim çocuklar.
Çok güzel görünüyorsun ablacığım.
Anjali?
Şunun tavırlarına bakar mısın? Purvi, bana karşı sesini yükseltmen hiç hoşuma gitmiyor, tamam mı? Benimle bir daha o tonda...
Ben de senin ucuz oyunlarından hoşlanmıyorum. Beni herkesin önünde rezil etmek istedin değil mi? O yüzden çocuklarla sarıyı ve takıları gönderdin değil mi? Çocuklar bana ucuz oyunun hakkında her şeyi anlattı.
Yani Purvi, inanmıyorum. Çocuklara nasıl inanabilirsin? Biliyorsun, onlar böyle şeyleri her zaman yapıyor. Seni bu evden göndermek istiyorlar. Kesin bu sefer de aynı şeyi yapmış olmalılar.
Çocukları sakın suçlama. Onlar çocukça şakalar yapıyor. Senin gibi insanların arkasından çirkin planlar yapmıyorlar Anjali. Beni herkesin önünde rezil edersin, öyle mi? Düşün bakalım. Eğer bütün bunları Virendra'ya anlatırsam o zaman seni rezil etmekle kalmaz. Bu evden sonsuza kadar gönderir. Hatta senin vahşi köpeklerin önüne atar. İğrenç ve çirkin hareketin cezasız kalmaz. Ne oldu Anjali? Yoksa korktun mu? Korkma. Sen bana böyle ucuz bir hareket yapabilirsin ama ben yapamam. Çünkü ben senin seviyene asla inmem. Bu yaptığını Virendra'ya söylemeyeceğim. Yoksa çocuklara kızar. Ve sen de planında başarılı olursun. O yüzden bu sefer planlarını bozacağım. Çocukların babalarıyla aralarının daha da bozulmasına izin vermeyeceğim. Ben onları yaklaştırmak için buradayım. Senin gibi uzaklaştırmak için değil. Bugün seni affediyorum. Bugün seni bağışlıyorum. Ama bu senin ilk ve son affedişim olacak. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan sonucu hiç hoş olmaz Anjali.
Purvi. Sen kim oluyorsun da beni bağışlayacaksın? Şimdi sana öyle bir oyun oynayacağım ki sadece bu evi değil, Revari'yi bile terk etmek zorunda kalacaksın. Bu da sana Anjali'nin sözü olsun.
Gecenin bu vaktinde odamın önünden kim geçiyor olabilir? Oradaki kim? Kim bu kadın?
Ne? Buri gecenin bu saatinde nereye gidiyor? Hem de tek başına, elinde fenerle. Bunu ona yarın sabah soracağım. Kapı neden hareket ediyor? Yoksa bir odaya mı girdi? Herhalde rüzgar yüzünden olmuştur. En iyisi kapıyı kapatayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.